Et de şu ağacın tepesine çıkayım. Hadi.
Peki gel hadi. O, o, ne yapacaksın lan orada?
Mahmut Hoca'dan hiçbir yerde rahat yok ki. Ancak ağacın tepesinde yakalayamaz.
<laughs> Ulan Şaban, ineklerin en akıllısısın.
Oh be. Açık havada şöyle bir sigara içeyim ağız tadıyla.
Şaban.
Efendim?
Bir sigara da bana versene.
Hava alırsın. Olmaz.
Bırak be. Hadi Şaban'ım benim. Ver bir sigara.
Peki. Hadi gel. Ama bu son olsun ha.
E, e, tamam peki peki. Son olsun hadi ver. Ver sigarayı.
Al bakayım canım. Ciğerlerin bayram et. Bu da ateşin. Yak bakayım. Güdük çok korktun mu canım?
Ulan alça girek alacağın olsun senin.
Gel.
Mahmut Hoca.
<clears throat>
Evet. Beni tanıdınız mı? Tabii tanıdım. Tanımaz olur muyum hiç? Öpeyim hocam. Estağfurullah.
Evet, yayındayız. Ee, evet, yayındayız. Hababam sınıfı dinleyeceğiz. Şöyle Mert Collections X X Mert Collections. Ee, şu anda yayında kim var ona bakıyorum. Şu anda yayında kim var ona bakıyorum. Sıfır kişi var. Tamam, şimdi e, yayın başlığını bir değiştirelim. Nasıl değiştiriyoruz lan? Sıfır kişi var. Tamam, şimdi e, yayın başlığını Abi benim yan kanalımdan şöyle Mert Project diyelim. Kamerayı son kapattım ama barkod çıktı lan. Bu ne? Şimdi <clears throat> bu yayın öyle takılıyorum. Ee, görüntü veremeyeceğim sizlere. Yayındakileri söylüyorum. Görüntü veremeyeceğim maalesef. Şimdi ee, bir kişi vardı, çıktı yayından. Şimdi ee, acaba ben giriyorum diye mi yayın şey yapıyor? Neyse tamam, bir like'ımız var, güzel. Adam like atıp çıktı herhalde. Kamera açılıyor mu? Açılıyor, tamam. Şimdi filtre, tracer özellik canlı canlı diyelim. Canlı yayın hiçbir sonuç bulunamadı filtrelerde. Abi sesi kısacağım biraz. Birazdan da Hababam sınıfı izleyeceğiz. Takılacağım öyle. Şimdi ee, kaç kişi dört dakikadır yayındayız. Kimse yok. Bu yayın boş geçtik. Artık her gün yayın yapmayı düşünüyorum. Bayağı da kar yağıyor yani burada. O şekilde halledeceğiz. Hababam sınıfı açacağım biraz. S ekran eskinin çok kötü. Şöyle büyük Mert yazalım. X. Gelenler çıkıyor, gelenler çıkıyor. X X Pro Protect. Ne oluyor lan? Protect. Protect. Tech. Tech. Şu ismi ben kopyalayacağım. Buradan. Al ismini. Hiç uğraşmayalım. Girdik kanala. Yayın açık gözüküyor. Gözüküyor, tamam. Şunu bir kopyalayayım ben de. Şunu kopyaladım. Şu yayın yeri açık kalsın. Şurayı bir silelim. Yeterli V yaptım. Kanalım çıkıyor mu? Çıkıyor. Güzel. Bir bakacağım şimdi. Şu yayın tekrarını da ben durdurayım. Şu an ses çıkmıyor değil mi? Bakayım.
Mikrofonu çıkartacağım iki dakika. Evet. Şimdi Hababam sınıfının size sesi gelecek ama bakacağım işte bir şeylere. E, emoji paylaşabiliyormuşuz. Böyle işte emojiler atalım. Şimdi yayına bir kişi geldi bu arada. Ee, şimdi çekiliş olacak birazdan bu arada. Ee, çekiliş için gelebilirsiniz. Ee, çekiliş, çekiliş, çekiliş. Abi sakin ol. Çekiliş için geliyorsunuz ama gelen çıkıyor, gelen çıkıyor. Gençler çekiliş e, başladı şu anda. Gelen kişi var mı? Çekiliş başlatıyoruz arkadaşlar. Ee, çekilişimiz üç abone. Bakacağım. Şimdi yayına gelen bir kişi olursa falan diye yedi dakikadır yayındayız. Arkadaşlar şimdi şuraya girdim. Buradan YouTube uygulaması, YouTube T V, YouTube Kids, bunlara gerek yok. Birazdan daha şey yapacağız. Ee, yayına gelen arkadaş olursa üç abone çekilişimiz bulunacak. Böyle bir şeyler yapacağız işte. Neyse şimdi hava sınıfına devam ki P C'den de oyun gireyim bari ya.
Öpeyim hocam.
Estağfurullah. Koskoca delikanlı olmuşsun Ahmet.
Ne yapayım? <laughs>
Yıllar ne de çabuk geçiyor.
Siz hiç değişmemişsiniz hocam.
Değiştim, değiştim. Baban nasıl?
Sizlere ömür hocam.
Ya, başın sağ olsun. Gel, geç otur şöyle, ayakta kalma Ahmet. Birden şaşırdım seni görünce.
Gelen varsa şu an yayında çekiliş var. üç abone çekilişimizi yapacağız.
Baban öldü demek. Ahmet, ben Konya Lisesi'nden ayrıldığım vakit sen kaçıncı sınıftaydın?
Orta üçte hocam.
Aa, öyle ya. Peki sonra devam edebildin mi?
Babam ölünce lise sondan ayrıldım.
Öyle. Babasız okunmuyor bu devirde. Çok severdim babanı. Çok iyi insan.
Öyleydi. O da sizi çok severdi.
Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Size geldim. Mahmut Hoca bana yardım eder dedi.
<laughs> Tabii ederim. Ne iş yapmak istiyorsun?
Ne olursa olsun. Hademelik bile yaparım. Ne de olsa baba mesleği.
Olmaz öyle şey. Hem Senin okuman lazım Ahmet.
Keşke okuyabilsem. Ama nasıl?
Durumumuzu biliyorsun. Zaten işler kesat. Bedava adam okutacak halimiz mi var? Kepenkleri kapatıp gidelim o zaman.
Ama çok yetenekli bir öğrenci müdür bey. Yazık olacak. Hem bir iyilik etmiş olurdunuz.
Saçmalama Mahmut Hoca. Hayat günden güne pahalılaşıyor. Bu dükkan nasıl dönüyor biliyor musun sen?
Pekala. O zaman ben öderim taksitlerini.
Mahmut Hoca deli misin sen yahu? Bu zamanda kim kime para veriyor?
Müsaade ederseniz onun kararını ben vereyim.
Valla gene de iyi düşün. Benim için fark etmez. Müşteri müşteridir.
Haklısınız.
Allah Allah. Allah Allah. Ne enayi adamlar var şu dünyada ya.
Şaban.
Senin gibi.
Geliyorum benim canım hocam.
<laughs>
Ha, anlat. İlk çağ filozofları.
İlk çağ filozofları, valla ilk çağ aslında filozoftan geçilmez. Çoktur ilk çağ filozofları.
İsim ver oğlum, isim. En önemlisi kimdir?
Ki yirminci sayfa değil mi? Sağ ol güdükçü.
Ee, anlatsana oğlum.
Birlikte şerefsizlik yapacağım.
En önemlisi montafon cinsidir. Bir de Kırım ineği vardır. yirmi yedi kilo süt verir. Çok kıymetlidir bu inekler. Bu inekler aslında
<laughs> O kardeşlerimin şeyi çıktı. He be.
Günaydın millet. Günaydın.
Kapat yayınlar tükürem. Evet. Evet kapat.